Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde açacağım. Bu 3 maç geldi. Bu 3 maç da geldi. 6 maç. Bohemian KG var geldi. 1'den 2 gelmedi. Uruguay bekliyoruz 2'den 0. İsrail 1'den 2, 2'den 1 demiştik. Diğer 3 maçı da bekliyoruz. Gördüğünüz üzere. Hayretten ben bunları 3.5 üst almıştım. Gördüğünüz gibi Avustralya, İsrail iki taraflı oynadık. 2'den 1 ve 1'den 2 olarak değerlendiren arkadaşlara tebrikler. Bu oranları size bir önceki videoda zaten göstermiştim. Bugünün şöyle hızlı bir şekilde şu 3 maçı aldım arkadaşlar. Uruguay, Amerika ve Konfiansa. Ayrıca bu 3 maçın ilk yarılarında maç sonucu 2 olarak, ilk yarı 2 olarak aldım. Maç sonucu gelmese de ilk yarı değerlendirelim arkadaşlar. 3.5 üst ve 2.5 üst olarak değerlendirebilirsiniz. Karadağ, Eindhoven, Dulwich ve Rusya Ligi'ndeki maçı, Krasnoyarsk maçını. Şöyle de bir yedili kombin yaptım ayrıyetten. Bir göz atarsanız Fransa, Karadağ, Eindhoven, Dulwich, Spanyumur, Orebro ve diğer maç. Dediğim gibi bugün 3 kupon 2.5 üst kazandık. Bir de 2'den 1 kazandık. Gördüğünüz üzere. Hemen hızlı bir şekilde İsrail'in oranına bakalım arkadaşlar. Bir önceki videoda size söylediğim orandı zaten. Bakın birden biri 1.73, ilk yarı biri 1.74. Ne olmuş? İlk yarı 2, maç sonucu 1. 2'den 0 da kalabilirdi ama dediğim gibi yani sürpriz çıkıyor bu şekilde. Diğer vermiş olduğum 3 sürprizle değerlendirin. Şansınıza gelebilir arkadaşlar. Neden olmasın? Bakın İsrail geldi. Glenteron bakın birden biri 1.63.
Chesterfield 1'den 1'i 1.71, ilk yarı 1'i 1.70 ve Queen's Park 1'den 1'i 1.70, ilk yarı 1'i 1.70 olarak bunları değerlendirin arkadaşlar. Yarın 1'den 0 videosu çekeceğim. O da neye göre çekeceğim? Hemen onu da atayım. Şu Topos maçı 1'den 0 bitebilir demiştik. 0'dan 0 oldu. Bunun benzer 1'den 0 bir sürü kayıt var. Yani onları size atacağım. O şekilde değerlendiririz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar vereceğim taktikler arkadaşlar. 1'den 0 ve 2'den 0 taktiklerinde oranlarını da atacağım gündüz vaktinde. O videoyu da mutlaka izleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2'den 1, 1'den 2 bulmak bu kadar kolay. Yeni videoda görüşmek üzere. Videoya like atmayı ve tanıdıklarınıza abone yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol kazanç dilerim. İyi akşamlar, iyi geceler.